Bazen gerçekler hiç beklemediğin bir anda yüzüne çarpar. Daha fazla kaçamaz olursun.
Benim bile aşık olasım geldi. Adı ne peki?
Yok ki öyle biri. Oysa öyle biri vardı. Ama söylediğim yalan yüzüne bakmama bile engel olurken bu aşka nasıl izin verebilirdim ki? Aç Teo, aç. Aç bu işin bittiğini, bu yalandan kurtulduğumuzu söyle hadi. Aslı bırak sen.
Barış Bey saksıyı kırmışlar, bir de böyle bırakıp gitmişler. Ne biçim insanlarmış bunlar?
Tamam bırak dedim Aslı. Hallederler yarın.
Yarına kadar böyle mi kalsın? Ortalığı mahvetmişler. Kestiniz mi?
Hayır Aslı. Sen çekil şöyle dur. Ne yapıyorsun Aslı?
Barış Bey kökü dışarıda kalmış bunun. Ben de şuraya bir yere dikeyim dedim. Yukka ağacı bu nasılsa içeride de dışarıda da yaşar. Yazık bu kadar büyümüş ölmesin.
Tamam bekle.
Barış Bey burası iyi dedim. Hem güneş alır hem korunaklı. Elinize de yakıştı. Barış Bey, o gazeteciler densiz bir şey mi sordu son anda?
Yo.
Yani bir canınız sıkılmış gibi.
Yok bir şey Aslı. Tut sen.
Var sanki bir şey. Sabahki konuşmamız da yarım kaldı. Yani taktı diyeceksiniz ama bari kötü bir şey mi onu söyleyin ya. Hayır, bana itiraf edecek neyiniz olabilir ki Barış Bey?
Ne duymak istiyorsun Aslı?
Ne duymak isteyeceğim Barış Bey?
Çıkacağım ben. Florya'ya gidiyoruz.
Tamam, sen gidebilirsin eve.
Ne hakla ya? Ne hakla sen bana böyle bir şey sorarsın? Sen nasıl beni böyle bir duruma düşürürsün?
Efendim Melih. Aslı Eğilmez, evet. Üniversiteyi mi kazanmış? Ne? Emin misin? Tamam, mail olarak at bana. Çok teşekkür ederim Melih. Görüşürüz.
Barış Bey, bana bunu yapmaya hakkınız yok.
Aslı.
Bir şey itiraf edeceğim deyip sonra o soruyu nasıl sorarsınız bana?
Aslı üstüme geliyorsun, gelme.
Peki beni ne duruma düşürdüğünüzün farkında mısınız? Ne duymak istiyorsun Aslı, ne demek Barış Bey?
Hiçbir şey demek değil Aslı.
Bir şey söylediniz, bari arkasında durun. Ben sizden bir şey duymak falan istemiyorum. Ama belli ki sizin benden sakladığınız bir şey var. Hem bunu söyleyip hem de ben soru sordum diye beni bu hale düşüremezsiniz.
Bittiyse gel otur konuşalım. Aslı. İlayda ile aranızda geçenleri bana anlatmadığını hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Bana güven demiştin.
Evet öyle demiştim.
Şimdi aynı şeyi ben de senden istiyorum.
Barış Bey, ben size güveniyordum zaten. Bir şey itiraf edeceğim diyen sizsiniz.
Biliyorum, biliyorum. Ama şu an uygun zaman değil. Bana güvenip doğru zamanı bekler misin?
Benim kafam çok karışık Barış Bey. Ben iyi değilim. Ne düşüneceğimi bilmiyorum. Aptal gibi hissediyorum ben kendimi.
Hayır hissetme.
İyi de siz avukatsınız. Patronumsunuz benim. Bana ne itiraf edecek olabilirsiniz?
Biz sadece bu muyuz Aslı? Avukat ve şoförü, öyle mi? Biz bence her şeyden önce birbirini çok iyi anlayan iki insanız. Şu an söyleyemiyorum Aslı. Söyleyemiyorum. Ama senden bana güvenmeni beklemeni istiyorum. Yapabilir misin bunu? Ne yapıyorsun?
Bilmiyorum. Ama tamam. Kabul ediyorum. Bekleyeceğim. Barış Bey.
Hı.
Bugün gazeteciler ailenizi sorduğunda rahatsız oldunuz ya. Babanız yüzünden değil mi?
Bazı erkekler koca ya da baba olmamalı.
Peki size göre babanız o sınıfta mı?
Şimdi konuşmasak bunu olur mu?
Tamam. Ama şunu bilin ki babanız koca ya da baba olmasaydı siz var olmayacaktınız.
O zaman sen benim şoförüm olmayacaktın. Taksiye devam edecektin.
Evet. Hem itiraf deyip hem beni itham eden bir patronum olmayacak.
Ben zaten var olmadığım için bugün buraya kafa dinlemeye gelemeyecektim.
Ben de size kızmaya gelemeyeceğim için bu güzel yeri göremeyecektim.
Ve ben de seni birden karşımda görmenin o güzel şaşkınlığını yaşayamayacaktım.
O zaman bize bu geceyi sağlayan babanıza teşekkürler.
Bu olmadı. Aslı, acele etme. Ağır ağır.
Ağır ağır. <laughs> Beni gördüğünüzde çok şaşırdınız değil mi?
Korktum, korktum. Gözlerin alev almıştı. Yakacaksın burayı zannettim.
Ama gelmesem düşünmekten kafam çatlayacaktı resmen.
Şimdi artık düşünmeyecek misin peki?
Söz verdim. Ay. Barış Bey. Burası çok güzel bir yer.
Aslı senin ailenin haberi var mı? Burada olduğundan. Merak etmeyecekler mi?
Ablama 2 saate dönerim demiştim. 2 saat de olmadı ki daha.
Tabii tabii olmadı canım.
Ben bir tuvalete gideyim. Oo. Oturun siz, ben giderim. Siz oturun. Çok iyi.
Patron arıyor.
Aç bence. Yani böyle kendi kendini yiyip bitiriyorsun. Aç bitsin gitsin.
Alo patron.
Aslı ben de. Merak etmesinler. Öyle düzgün bir dille söyler misin?
Nasıl yani?
Ya biraz dağıldı şimdi, bu halde gitmesin hemen.
İyi tamam patron tamam.
Ne oldu, ne dedi?
Hiç mevzuyu açmadı bile. Yalnız senin bugün Aslı'yı idare etmen gerekecek.
Nasıl yani?
Ya patronla beraberlermiş, içmiş biraz da bu şekilde eve gitmesin diyor.
Evet Aslı Eğilmez. Gelelim gizemli geçmişine.
Gizemli mi? <laughs> Ya benim düşündüğüm her şey yüzümden okunur. Ben çok çektim geçmişimde onlardan.
Şşş. Konuyu atlatmak yok. Vazgeçtiğin hayalini hala söylemedin bana.
Vazgeçilebildiğine göre demek ki çok da önemli değilmiş. Boş verin.
Yapma şimdi. Dans.
Dans. <laughs>
Seviyorsun dans etmeyi.
Evet. Ama hobi olarak. Yani meslek olarak hiç düşünmedim daha önce. Size iki hak daha veriyorum.
Tamam, peki bilirsem ne kazanıyorum?
Bilemezsiniz de.
O kadar eminsin yani.
O kadar eminim. Hatta o kadar eminim ki. Bilirseniz şuraya çıkıp şarkı söyleyeceğim.
Güzel. Güzel. Demek ki sesini de duyacağız bu akşam.
Ama bilemezseniz siz çıkıp şarkı söyleyeceksiniz.
Anlaştık. Polis.
Ne? <laughs> Polis mi?
Seviyorsun dedektiflik işlerini. Agatha Christie hayranısın sonuçta.
Son hakkınız. Acaba ne olabilir? Şoför kız. Bazen fazla şapşal, bazen fazla akıllı. Dans etmeyi seven. <laughs> Acaba ne olabilir?
Öğretmenlik.
Ama bu nedir Barış Bey ya? İlk aklınıza geleni söylüyorsunuz. Ne kadar sıkıcı tahminler bunlar. Ben o kadar sıkıcı mıyım ya?
Sen hiç sıkıcı değilsin Aslı.
O zaman sizi sahneye alın.
Yok, öyle bir şey olmayacak.
Kandırdınız mı siz beni ya?
Ben oraya sadece tek bir şey için çıkarım.
Ne için?
Seninle dans etmek için.